Ben bugün yeni bir haber gördüm. Evrimciler yine bazen meydanı boş bırakıp boş bulup böyle bazı girişimlerde bulunmaya çalışıyorlar. Fakat hocamızı unutuyorlar, bizi unutuyorlar inşallah. Hemen gördüğümüz anda açıklamamız gerekiyor o yüzden. Yine bir haber çıkmış. En son yapılan ölçümlere göre Avrupa nüfusundaki yaşayan insanların, erkeklerin özellikle boyları geçtiğimiz 100 yıl boyunca 11 santim uzadığını bulmuş bilim adamları. İsterseniz haberin başlığını kısaca görelim. İşte Avrupa nüfusunun boyu, erkeklerin boyu geçtiğimiz yüzyılda 11 santim uzadı diye söylüyor başlıkta da. Güzel bir araştırma yapılmış gerçekten. Geçtiğimiz yüzyılın ortalarından başlayarak şu ana kadar bütün yapılan ölçümler alınmış, onun ortalaması alınmış. Aynı şekilde toplumların, Avrupa toplumlarının sağlık ölçümleri yapılmış, yaş ölçümleri yapılmış, ortalama yaşları bakılmış. 1911'de mesela ortalama yaş 41 iken Avrupa'da, bakın 41 ortalama yaş çok çok küçük bir yaş gerçekten. Şu anda çok çok yükseldiğini de bununla görmüşler ve bunu şöyle bir hata yaparak evrime bağlamışlar. İnsanların boyları artık evrimle daha uzun oluyor. Yeni insan türü çok daha uzun olacak diye bir sonuca bağlamışlar. Bu çok büyük bir hata tabii ki. Böyle bir şey yok. Neden böyle bir şey yok? Biz bunun hata olduğunu hali hazırda olan örneklerden de görüyoruz. Örneğin Kuzey Kore ile Güney Kore ayrıldıktan sonra özellikle Kuzey Kore'deki sistemden dolayı, komünist sistemden dolayı, insanların beslenememesinden dolayı, insanların yeteri gibi fiziksel faaliyetlerde bulunamamasından dolayı Kuzey Kore'nin nüfusu Güney Kore'den şu an ortalama 10,5 santim daha kısadır. Bakın 10,5 santim. Bundan bir önceki dönemde iki ülke birken, tam ortalama aynı iken aradan geçen çok kısa bir zamanda, 100 yıl değil, bakın çok çok kısa bir zamanda bu aradan 10,5 santim farka vesile oldu. Demek ki neymiş? Sadece o anda orada yaşayan bir jenerasyonun beslenmesiyle, yaptığı spor faaliyetleriyle, aldığı besinlerle, mineral eksiği, mineral fazlasıyla beraber o insanın boyu o jenerasyondan itibaren fark edebilirmiş. Fakat bu bir genetiği tabii ki değiştirmez. Sürekli insanların boyu 10'ar santim, 10'ar santim uzayıp da biz bundan Allah eğer ömür verse mesela bir 100 yıl sonra 3 metrelik insanlar, 3,5 metrelik insanlar görmeye başlamayacağız tabii ki. O her zaman Allah'ın belirlediği o insan genomunun içindeki belli bir sınırda kalacaktır. Fakat tabii ki beslenmeli bu değişir. Örneğin Çin'de özellikle son dönemde beslenmeli yine boyların uzamaya başladığını biz görüyoruz. Japonların boylarının 8 santim ortalama geçtiğimiz 60 yılda uzadığını biliyoruz. Mesela bu sadece boy uzamasında da fark göstermiyor kendini. Bu fark kendini yaş ortalamasında da gösteriyor. Şimdi ortalama 41 olan bir yaşın ortalama 70'e yükselmesi çok çok büyük bir fark. Bu sağlık imkanlarının artması, insanların beslenme imkanlarının artması, savaşların azalması, bütün bunlarla bağlantılı bir şeydir. Hiçbir şekilde evrimle bağlantısı yoktur inşallah.